1986 Edirne doğumluyum. Edirne Belediyesi'nde ambulans şoförlüğü yapıyordum. Fakat 3 ay kadar önce işimden ayrıldım. Uğradığım haksızlıklar ve mobbing sebebiyle işimi bıraktım. Severek yaptığım ambulans şoförlüğü işim, görevimden ayrıldım. Bıraktırma noktasına kadar getirildim. Bu sebeple işimden ayrıldım. Şu an uluslararası tır şoförlüğü yapıyorum. Yurt dışı çalışıyorum. Bu sefer ikinci seferim İsveç çalışıyorum. Bu sebeple ailemi geçindirmek için bir kız çocuğum var 15 yaşında. Ona daha iyi imkanlar sağlayabilmek için bu şekilde çalışmaya devam ediyorum. Babam nakliyeciydi benim. Babamdan ve ailemden aldığım destekle birlikte ilk başta ambulans şoförü olarak başladım. Daha sonrasında tır şoförü olarak devam ettim. Ben 6 yıldır ambulans şoförüydüm fakat orada uğradığım haksızlık, mobbing, sürekli bir baskı ve sürekli bir aile politikası, yani aile şirketiymiş gibi bir çalışma sistemi olduğu için sürekli bir akraba firması, şirketi gibi olduğu için benim çalıştığım birim, işte o onun baldızı, bu bunun kardeşi. Bir şey söylediğim zaman haksızlığa uğradığım için ben bunun önlemini kendimce bir yıl öncesinden almıştım. Bir yıl ehliyet sürecim sürdü. Ehliyetimi büyüttüm. Büyüttükten sonra da artık dayanamama noktasına geldiğim anda da işimi bırakma gereği duydum. İstanbul İsveç çalışıyorum. Ortalama 17 gün seferim sürüyor. Ailemin verdiği destekle birlikte bu şekilde devam ediyorum. Çocuğuma annem bakıyor.
O yüzden sıkıntı yaşamıyorum bu konuda. Haliyle İskandinav ülkeleri zaten eksi 30'u kadar görüyor ülke. Her yer kar, buz. Yani bu koşullarda gitmeye çalışıyorum. Allah'ın izniyle de gidip geliyoruz. Avrupa'da da yoğun olarak bayanlar çalıştığı için bu sebeple çok fazla yadırganma olmuyor. Aksine herhangi bir zorlukla karşılaştığımda diğer erkek arkadaşlar yardımcı olmaya çalışıyor. Benim yapamadığım, yetişemediğim, bilmediğim yerlerde destek olmaya çalışıyorlar. Şu an ben kendim yalnız çalışıyorum. Tek başıma çıkıyorum. Bu şekilde yoluma devam ediyorum. Saatimin, süremin yettiği süresince araba kullanıyorum. Ondan sonrasında dinlenmemi, istirahatimi yapıyorum. Daha sonrasında yoluma devam ediyorum. Evimde beslediğim şu an iki tane kedim var. İkisi de birbirinden tatlı. Kedilere olan sempatimden dolayı, aracımın da sarı olmasından dolayı sarı kedi olarak belirledim adını. Edirne'de bildiğim kadarıyla bayan olarak tır şoförlüğü yapan bir bayan arkadaşımız yok. Ama bu konuda destek olmamı isteyen olursa yine elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Tabii ki muhakkak zorlukları var ama biz kadınlar olarak her zaman el ele her şeyi birlikte aşacağımıza inanıyorum. Ambulans şoförlüğüne karşılaştığım zorluk görev tanımım haricinde görevlendirilmekti. Benim ambulans şoförlüğü haricinde normal şartlarda cenazeye gönderilmemem gerekirken ben cenaze taşıma işlemi de yaptığım için bu beni çok zorladığı için normal şartlarda beni zorlayan konulardan biri buydu. Normal şartlarda ben nakil ambulansıyım. Nakil olarak devam etmiş olsaydım bir sıkıntı yok. Fakat cenaze taşıma, cenaze şoförü arkadaşların işinde bize yükledikleri için bu şekilde sıkıntılar olduğundan dolayı bu da mobbinglerden biridir yani. Yüküm genellikle metal, grupaj, onun haricinde plastik oluyor, elektronik oluyor, yedek parça oluyor, araç yedek parçası oluyor.
Gayet güzel. Bayanların bu işe sahip çıkması daha da güzel. Onlar bu işe sahip çıkacak, biz de onlara sahip çıkacağız. Kışın yavaş gitsinler, karda, buzda, yağmurda. Başka da bir tavsiyem yok zaten ya. Vallahi gayet de güzel yapıyorlar. İşin de hakkını veriyorlar. Bunu biz Avrupa'da da gördük, Türkiye'de de gördük. Türkiye'de zaten çoğu firmalar artık bayan şoför alıyorlar. Gayet de güzel hakkını veriyorlar yani.
Bir bayan onu tercih ettiyse o da ekmek parası için çıkmış bu yola. Onun için yani bir şey yadırgayacak bir şey yok bunda yani. Zorlukları var tabii. Zorluklar var. Karı var, kışı var. İyisi var, kötüsü var. Bu meslekte iyi insan da var, kötü insan da var. Kolay değil. Bu iş kolay olur mu ya? Bu iş kolay olsa şimdi ne işim var benim burada? Gider evimde dururum. Tenekenin içinde oturuyorum ya. Yani çoluğuma çocuğuma ekmek parası götürmek için bir tenekenin içinde yaşıyorum ben.
Tabii kışın biraz zor yani. Bayağı bir olumsuz yanları var ama yani sonuçta yapabiliyorlarsa söyleyecek bir şey yok. Buyursunlar gelsinler. Kışın biraz zor, zor. Yani bu işin zinciri var, karı var, kışı var, buzu var. Tecrübe ister. Dikkat etmelerini tavsiye ederim. Kadınlar candır. Hepinizi seviyorum.
Tamam, zorluğu var. Biz nasıl yapıyorsak onlar da yapabilir. Gayet doğaldır, normaldir. Ben Avrupa'da, Fransa'da, Hollanda'da çok gördüm. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Bunu söyleyebilirim. Keşke benim hanım da yapabilse. Ben hanımı Almanya'ya benimle götürdüm. Bir daha gelmem diyor. Yolcu olarak bir kere gitti, artık gitmem diyor.
Hani abin de dediği gibi hani onlar nasıl yapıyorsa ben de Allah'ın izniyle yapmaya devam edeceğim. Yapacağım.